Gibi 5 sezondur izliyorum ve bu 5 sezonda Türk mizahını coşturdukları için, bizi eğlendirdikleri için ekibe çok teşekkür ediyorum. Feyyaz Yiğit ta Okan Bayülgen'in gece programlarında gitar çaldığı dönemlerden beri takip ettiğim bir insan. Fakat Gibi'nin 5. sezon finali olan Demirkale'nin Kuzgunları özelinde onun oyuncu kimliği de olduğunu bilmiyordum açıkçası. Oyuncu derken video oyunculuğu. Baştan söyleyeyim, ben bir dizi film eleştirmeni falan değilim. O kadar da bilgi birikimim yok zaten. Fakat yılların RPG oyuncusuyum. <laughs> Özellikle fantastik orta çağda geçen her şeye bayılırım. Bana elf verin, büyü verin, keskin kılıçlar verin, ejderhalar verin, şifacılar verin. Verin de verin efendim. Ben bunları dizide, filmde ya da oyunlarda gördüğümde çok mutlu olurum. Witcher'ından Skyrim'ine, Yüzüklerin Efendisi'nden çeşitli Japon RPG'lerine kadar bayıla bayıla oynar ve izlerim. Bu nedenle Gibi'nin birbiriyle bağlantılı 5. sezon finali olan 12. ve 13. bölümlerinden aşırı keyif aldım. Her şeyden önce şu son iki bölümden aslında bambaşka bir dizi daha yaratılabilirmiş. Fantastik Orta Çağ bir oyuncu gözünden çok iyi atmosferize etmişler. Gibi zaten her sezon finalinde bu tarz büyük bütçeli işler çıkartıyor ve bence hemen hemen hepsi de çok kaliteli. 5. sezon finaline tekrar dönecek olursak beni bu final bölümlerinde hikayeyi falan geçtim ki orası da zaten çok absürt bir noktaya bağlanıyor. RPG oyunlarında karşılaştığımız onlarca klişeye en çok da Yılmaz karakteriyle Türk işi bir yaklaşımı bazen kahkaha attıran, bazen tatlı tatlı gülümseten durum komedilerine dönüşmesi eğlendirmiş oldu. Buradan sonra bu iki bölümde de dakika dakika aldığım nefis RPG oyunu göndermelerini konuşacağım. Tabii ki spoiler dolu olacak. Eğer bölümleri izlemediyseniz videoyu şu an burada durdurun. İzleyip de gelin dostlarım. Şimdi kalanlarımızla devam edelim ve final yolundaki 5. sezon 12. bölümüyle başlayalım. Bölüm daha 52. saniyede Ersoy'un Minotaur, affedersiniz dışkısı yemesiyle başlayarak <laughs> hardcore giriyor ve olayı 1. dakikadan az çok anlatıyor. Minotörler de bu arada Yunan mitolojisindeki yarı boğa yarı insan yaratıklar. Hemen ardından sahneye giren İlkan ve Yılmaz'dan Yılmaz'ın iyice yedin mi sorusu güzel güldürüyor. Fakat burada başka bir şey var. O da oyunlarda küçücük ipucundan bir ton bilgi edinme ile alakalı. Bir Minotaur dışkısını tadından nereye gideceklerine falan karar veriyorlar. Bu arada karakterlerin isimlerinin yine aynı kalması da ayrı bir komik. <laughs> Genelde her sezon finalinde bunu yaptılar zaten. Buradan ikinci dakika itibariyle yola koyuldukları sırada sen önden git falan diyerek sıra dizilmiş şeklinde yola devam etmeleri de RPG oyunlarındaki çoklu karakterlerle maceraya giderken karşılaşabilecek engellere uygun olarak başa uygun karakteri koymaya gönderme. Öylece duran bir adamı giderlerken ceset görüyorlar ve burada güzel bir detay mevcut. Cesetten tamam herkesin anlayacağı şekilde item topluyorlar ama çıkan mektubu Sallamıyorlar. İşte burada anlıyorum ki bu adamlar öyle sallamasyon bir şeyler yapmayacaklar bölümde. Bu adamlar bu oyunları bayağı bir oynamış. Çünkü RPG oyunlarında bir noktadan sonra bir şeyleri uzun uzun okuma falan sarmıyor. <laughs> Hemen geçiyorsun. Yılmaz ve arkadaşları da aynı şeyi yapıyor. 3.39'da boş yapacağı baştan belli olan NPC karakteri direkt geçiştiriyorlar ki bu da çok doğru bir tespit. 3.59'da NPC karakter takıma katılmayı teklif ediyor. Bizimkiler reddediyorlar. Konuyu değiştirmeye çalışıyorlar ama NPC NPC'liğini yapıp konuyu yine takıma katılmaya getiriyor ve konuşmayı sonlandırıyorlar. <laughs> 4. dakikadan itibaren aralarında bu tarz RPG oyunlarının olmazsa olmazı sınıflandırmalardan konu açılıyor. İlkkan Paladinmiş. Bunlar iyilik, adalet önderliğinde olurlar. Atlı da olurlar aslında ama İlkan'ı atsız Paladin yapmışlar. Yılmaz ateş büyücüsü, Ersoy da barbar. <laughs> Ekip harika. Ben bu tarz bir parti kuruyorsam şifacımı da aslında eksik etmiyorum ki bu konularda ileride ekip tarafından konuşuluyor. <laughs> Burada Yılmaz aslında biraz da oyun oynayan oyuncuların genellikle yaptıkları yorumları yapıyor ve enteresan durum komedileri ortaya çıkıyor. 5.52'de dükkandan item alıyorlar ki o sırada bir de yan görev alıyorlar. Bunları anlamayan artık kalmamıştır fakat dükkandan ayrılırken bir detay daha yakalıyorum. O da Ersoy'un dükkan sahibine altını veriş şekli. Ersoy altını dibindeki adama atarak veriyor. İlkkan da onu azarlıyor. Bu da güzel bir klişedir. Oyun karakterleri paraları, altınları adam akıllı elden ele bir türlü veremezler. Çok tatlı. Paladinler atlı olur demiştik. İlkkan 7. dakikada bir at görüyor ve beğeniyor. Grup üyelerinin diğerleri tepkisiz bu konuya. 8. dakikada ekip bu tür oyunların olmazsa olmazı hanlardan birine giriyorlar ve burada Lord ile görüşmek istiyorlar. Aldıkları iş içinse onu sadece öğle vaktinden akşama kadar görebilirsiniz cevabı oyunlardaki zamansal düzene sahip görevlere gönderme içermekte. 10. dakikada İlkkan bir paladin olduğu için kötülük seziyor ama Yılmaz'ın Türk işi tepkileri harika durum komedilerine neden oluyor. 11.13'te masaya farklı konuklar alıyorlar ve sınıflandırmalarından ve türlerinden konu açılıyor. Burada İlkan'ın goblinler ile orkların farklı şeyler olduğunu iddia etmesi biz oyuncuların da bazı oyunlarda bu budur, şu şudur tartışmalarına benziyor. 13.44'te Barbar Ersoy'un Rage özelliğinden konuşuyorlar. Bunu en kötü God of War oynayan bile bilir zaten. 16.49'da masadaki elf arkadaş hepimizin bir avantajı bir dezavantajı var işte diyerek oyun karakterlerini tek cümleyle özetliyor ki klişe bir haklılık. 17.59'da yine bir klişe, handa kavga çıkıyor ama sonu mükemmel bir Türk iş tepkilerle biten durum komedisi yaratıyor. Burada Yılmaz'ın ateş büyüsü yaparken söylediği küfürlü söz gülmekten karnımı ağrıttı. Gerçekten bu tarz oyunları oynarken karakterler belki pek konuşmuyor ama karakterleri oynatan bizler de bazen böyle tepkiler verebiliyoruz. Yalan yok. <laughs> Çok çok iyi sahne. Daha sonra 20. dakikada Yılmaz'ın Büyük Lord'dan alkollüyken büyü yapmaması gerektiğini öğreniyoruz ve altın ne bileyim para karşılığı peşine düşürmemesini sağlama göndermesi geliyor. Buradan ana görev de alıyorlar. İlkkan seviyelerinden Lord'a bahsederken şu kadarcık kaldı seviye atlamama diyor.
<laughs> Çok iyi tespit gerçekten. Ne tesadüftür. Hep de görev falan alırken karakterin bir sonraki seviyesine az bir şey kalmış olur. Oyuncu ulan bari bir seviye atlayıp gitseydik göreve der. Pokemon oyunlarında bile bu mevzuya sık sık rastlarım. Lord'un partiye adam önerirken arada ayı da olabilen bir şifacı önerisi. <laughs> Oyunları oynarken çok normal geliyordu fakat evet, karakterler diyaloğu işlerken aşırı absürttü. 23.35'te kadroyu hırsız mı alsak diye düşünüyorlar ama burada da partide zıt karakterler olduğu zaman karakterlerin çeşitli güçlerinin düşmesine gönderme yapıyorlar. İlkan'ın paladin olmasıyla çeşitli güçlerin düşmesine gönderme yapıyorlar. 25. dakikada İlkan Witcher abimiz Geralt gibi kılıcını sırtına asmasıyla dalga geçiliyor. 26.35'te bir NPC her RPG oyununda olduğu gibi konuyla alakasız bir şey söyleyerek geçiyor. Konuyla alakasız evet ama söylediği ekerken yok, biçerken yok sözleri zamanda Osmanlı Devleti'nin halk tarafından ağır vergiler nedeniyle söylenmiş bir mevzu. İlginç. 27. dakikada zorla bir şeyler satmaya çalışan dükkan sahibi Yılmaz direkt konuşmaya geçmeye çalışıyor. İlan veriyorlar ekibe üye almak için. 27.50'de ekibe şarkı söyleyen birini almayı düşünüyorlar. Gerçekten özellikle JRPG'lerde savaşın ortasında şarkı söyleyen ya da dans eden ekip üyeleri ölüyü diriltiyor ya da can basıyor falan ama işte bu konuyu karakterler kendi arasında konuşunca olay durum komedisine dönüşüyor. 28.41'de Ersoy yine saçma bir şekilde veriyor altını. Ersoy'un dükkan sahibine fırsatçılık bu demesi de bölümün RPG oyunları dışında başka şeylere de <laughs> gönderme yaptığını iyice anlamamızı sağlıyor. 28.55'te ilanlı pano yapıştırırken saçma ilan varsa kaldırıyorlar ama verilen tepki yine muazzam. Oyunu oynayan kişinin gözünden bir bakış açısı gibi. 29.30'da karakterler göreve giderken güçlerine göre yol seçiyorlar. 31.40'tan itibaren bir RPG oyunu klasiği olan NPC'ye yardım edeyim derken tuzağa düşürme durumu gerçekleşiyor ve 41. dakikada bir mini boss savaşına giriyorlar. Fakat buraya giderken mağara bulmacası çözme, ilk akla gelen şeyin doğru olması, mağaraya girince hemen meşale yakma, mağarada item bulma umuduyla boş testilere falan bakma ve kilitli sandıkları çözme göndermelerin hepsi yaşanıyor. Hatta dikkatli izlerseniz mağaraya girecekleri an sıralamalarını bile değiştiriyorlar. 41.37'de boss'tan düşen itemi hangi karaktere versem kargaşası yaşanıyor. Ersoy kullanıyor. İlkan ana görev öncesi seviye atlayamadığı için şaşırıyor. Bölüm 44.34'te ekibin girdikleri handa yüce bir büyücüden Yılmaz'ın dış ses duyması ve masaya davet edilmeleriyle bitiyor. 5. sezon 13. bölüme geçersek, yani finale geçersek, baştan söyleyeyim 13. bölüm 12'ye göre biraz yavan kalmış. Biraz hemen bitsin artık be denilmiş gibi geldi ufaktan. 13. bölüm yapmak yerine 13'ü kısaltıp 12 ile tek bölüm olarak tasarlasalar sanki daha iyi olurmuş gibi geldi bana. Neyse, RPG göndermeleri bu bölümde yine mevcut tabi. 3.11'de ekibin büyük büyücünün masasına oturması ve konunun badana ile başlaması izleyici bir ne oluyor lan ne alaka absürtlüğünü yaşatıyor. Devamında masadaki tüm karakterler telepati ile konuşma kararı alıyorlar. Fakat konuşmaya <laughs> ses deneme diye başlanması bölümün başına karında gülmekten ağırlar yaşatıyor. Bu arada büyük büyücü abimiz Dizinin ilk sezonlarındaki çabuk çorba seven abimizi çok benziyor. O mu değil mi? Tam çözemedim. Adana muhabbeti de dizinin kendisine göndermeydi sanırım. Bu arada 4.41'de büyük büyücü dediğimiz Üstad Küfürbaz Aydo'yu bağlıyor biraz. 8.37'de Ersoy büyük büyücüden ana görev alırlarken bir RPG oyunundaki tarihin en haklı sorusunu soruyor ve neden sen yapmıyorsun ki diyor. Büyücü yaşlıyım başlıyım deyip geçiyor. <laughs> 16.42'de tek atma geyiğinden bahsedilirken 18.40'da da stamina yani dayanıklılıklarının geyiğini yapıyorlar. 19.33'te gruba yeni üye almak için mülakat yapıyorlar ve bir hırsızı alıyorlar. Fakat İlkkan rahatsız olmuyor paladin olmasına rağmen. Neden? Çünkü gruba aldıkları hırsız bir kadın. Bak sen şu cookie'ye ya. 21.10'da oyun haritalarında işaretlenen yere gidince hayallerdeki gibi olmaması klişesini konuşuyorlar. 25.50'de kasabadan ayrılırken görevlilerin karakterleri nereye gidiyorsunuz diye sorguya çekmeye çalışması yine bir RPG klasiği olmasının yanı sıra başka bir şeylere yine eleştirel bir gönderme içermekte. Maalesef ki son derece de haklılar. Bu arada müzikler de çok şahane olmuş. Atmosferi çok güzel pekiştirmişler. Dakikasını not almamışım ama bir yerde yaş teyze denk gelip o kimdi bu kimdi kargaşasına girmeleri yine RPG oyunlarında bir ton yan görev alınca kafanın iyice allak bullak olması muhabbetine güzel bir gönderme. 32.45'te özel güçlerin kullanımı için güç barının dolmasını bekleme, 33.50'de haydut kampı baskını ve stealth yani gizlilik ile ilerlemeye çalışma ve 40.45'te portaldan yanlış yere çıkma bir RPG oyununda plot twist'in kesin yaşanması geyiği harika durum komedilerini bize sunuyor. Tüm hikayede aslında kiracı ev sahibi absürtlüymüş bu arada. Bu yüzden hikayeden çok bahsetme gereği duymadım. 46.20'de ilk kanalı level atlarken içinden güçlerin geçmesi ve hangi özelliği açsam acaba gerginliği yaşanıyor. Yaşadık ilk kanım. Hepsini yaşadık be. Ve son olarak bütün RPG'leri Yılmaz özetliyor. Hiçbir ana göreve hayır diyemiyoruz. <laughs> Her şey bundan başımıza geliyor. Harika tespit. Son olarak başta söylediğimi tekrar söylemek istiyorum. Bölümü yazan, çizen, oynayan herkese sonsuz teşekkürler. Biz oyuncu milletini, özellikle RPG oyuncularını <laughs> çok mutlu ettiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın dostlar.